Peki bitirmezse gidemez değil mi balığa?
He he.
Önce bitir, ondan sonra.
Bitirmeden gidemezsin.
İyi, biz çabuk çabuk yap bitirip gidelim hadi. Yüzmeye gideceğiz, balık tutmaya. Dönerken de dut yerik.
Hadi biz de bitiremezsek yola gidelim.
Dönerken de Rüstem Ağa'nın bahçesinden dut yerik. Belki teyzemin.
Tamam tamam.
Tamam.
Çocukluğunu sana şey yapıyor, hatırlatıyor.
Ama benim mahallem mi şenlenmiş. Benim mahallem mi? Köpek de burnunla vuruyor.
Ne güzel oynuyorlar.
Evet.
Kaçıyor resmen. O da diyor ki ver onu, o benim, ver onu, vermem bana.
Alayım. Hep şey
Ekmeğim var abi.
Afiyet olsun.
Ekmeğimi yiyeyim de öyle.
Çok güzel temiz olmuş ama harika. Heh, siz devam edin sohbetinize. Ben video çek.
Kimdi lan?
Video.
Sarıldı bak, kimdi bu? Bak şey.
Sesi de gidiyor mu oraya? O öteki.
Hacı abi. Hacı İhsan Kural abi. <laughs> Hadi dayı gidelim. Tut. Beraber. <laughs>
Burada tut vardı, ne oldu?
Tutu kestiler.
Aslan. Yok, buraya şey yaptılar onu.
Yok, şuraya dikti onu.
Ha orada siyah tut.
Aha bak şuraya.
He, onu diyorum.
Şuraya.
Öyle çekebilecek misin giderken? Bunların düğününe gidelim dedim. Günahtır.
Gelmiyorlar düğüne.
İn.
Ne haber?
Selamünaleyküm.
Biz yürüyorduk ya.
Biz yürüyeceğiz ya.
Ezan okunuyor ama. Kim var burada bakayım?
Selamünaleyküm. Ne haber la?
Sene boyu senin şeylerini seyrediyoruz.
Hoş geldin.
Başka bir şey yok. Oturuyoruz.
Ya seyredin
Şeref.
Vallahi da billahi.
gözüm.
Enişte hoş geldin.
Beğeniyor musunuz bari?
Beğeniyorsun.
Ya sen
He.
Selamünaleyküm.
biliyor musun?
Ay gözlerim benim.
O kadar güzel. Onları seyrediyor. Başka bir şey yok.
Sizi sonradan ısıracak. Isırılmak üzere böyle bir kenarda durun bakayım.
İnternete mi vereyim bunları, ne yapıyor?
Ha?
Ne zaman geldin?
Film yapıyorum.
Abi çekimler yapıyor.
Hobi.
He.
Çocuk şey çekimi yapmış, tıraş çekimi yapmış.
Herkes biliyor.
Ama bir göreceksin uzaktan, dağın başından çekmiş onu. Bir göreceksin.
Arabayla geldi.
Kurbanda kesecektim.
Hemen arkasına çek.
Ne zaman çektin beni?
Oraya inememiş.
Kurbanda buradaydık ya beraber.
O yasaktır da.
He?
Yo.
Abdestsiz namaz olur mu? Huh demiş. Abdest, ben kıldım da oldu demiş.
Ben kıldım ne oldu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evladım.
Bizim emektarımız o. <laughs> Uğraşıyor mu?
Şimdi avukat oluyor diyorum.
Pes ettin mi?
Muhammed abi.
Heh.
Avukat oluyormuş. Bizim gibi sıkıntılı adama lazım diyorum avukat.
Yani yok, çok küçükken koydu tespit şeyini.
Tabii.
Çok dikkatimi çekmişti.
Hakikat mi? Sen beni
2 numara.
Verdin mi ki istiyorsun onu?
tanıman lazım sen.
Verdi.
Sen kufa mısın lan?
Fahim.
Allah Allah.
La dedi verdin mi de ehliyet istiyorsun benden?
Şenol burnunu çek. <laughs>
Ay şeyde de polis durdurmuş diyor. Beyefendi radara girdin diyor. Yemedik radarı çıkarık oradan.
Yemedik radarınızı çıkarık oradan.
Evet.
Ya dert etme şu an. Sen onu.
Buracığım bu kaza.
Beni nasıl gördün?